Şimdi 120 maç oynamış Okan Buruklu Galatasaray 100 maçı kazanmış.
Grafiği verin.
%83 galibiyet yüzdesi olağanüstü, dünya normlarının dışında. Bunu ancak ve ancak belki Bayern Münih yakalayabilir. Belki Paris Saint-Germain. Başka?
Bu ligdeki mi? Ligde mi 120 maç bu?
Evet.
Ha, Avrupa'da kaç maç oynamış?
120 maç. Kaç onu soruyor.
Kaç kazan?
Şimdi Ertem'e ve
Bir bakalım.
Ama Avrupa'da bu sene başarılı.
arkadaşlarıma rica ediyorum. Okan Buruk yönetiminde oynadığı tüm resmi Avrupa maçlarının yüzdesini istiyorum.
29 maç, 12 galibiyet, 8 beraberlik, 9 yenilgi.
Evet. Önemli. 12 mi? 12 mi? He?
12 galibiyet.
Yine az değil hocam, az değil hocam.
12 bölü 29.
Çok iyi, o da kötü değil.
29, 12, 8,
15 bölü.
O da kötü değil.
9.
Tamam. 6, 15. Bak tekrar söylüyorum.
Hocam Liverpool'da Bodo'yu da hakemle mi yendi?
Müsaade. %38 civarı. Avrupa maçlarında %38 civarı galibiyet yüzdesi olan bir adam %83 ile lokal lig maçlarında varsa buradan şu çıkar.
Yok yani.
Ya senin ligin Moldova Ligi, İzlanda Ligi veya San Marino Ligi'dir.
Ya da senin takımın ligin Türkiye Ligi'nin çok üstünde.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Çok üstün, çok üstün.
Dolayısıyla diğer takımlar çok ketempele takımlar ya da Türkiye'de hakemler tarafından çok kritik anlarda, ölümcül anlarda kollandığını çıkar. Şimdi